Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugünkü oyunu yayın dışı çektim. Keyifli seyirler hepinize. Abi solda bir arabamız var. Soldan gidenler var gene. Başka adam var mı? Evet, sağda da takımlar var. Biz şu ileriye doğru uzayalım bence ya. Aslında araba da varmış, bir şey diyeyim mi? Bak şöyle bir şey düşündüm. Burayı lootlayalım. Adam arabaya mı iniyor? Adam arabaya iniyor, bir saniye. Ben şu evden eğer silah bulursam onu vururum ya. Bir tık daha önce inseydik keşke. Bir dakika. Hadi abi bir silah. Oğlum silah çıkmadı. Evde silah yok. Şurada da bir adam var. Ya saçmalık ama bu ya. Gerçekten saçmalık abi. Bir tane silah çıksa hepsini vuracaktım. Ve koskocaya üç binanın birinde bile silah yok. Şurada ben bir adam daha görmüştüm. Bot muydu acaba o? Tepede de çatışanlar var. Gördüm burada. Bu bot. Bunu ezelim. Aa, bot değil lan bu galiba. Bir dakika. Bir dakika, sen bot musun? Çok hasar verdi abi. Şöyle hemen killini alayım da. Botlar bu kadar vuruyor mu ya? Uy, Mosin artı U M P'si var. Bottur ya. Böyle bir loot. Anca botta olur abi. Şu yukarıdan sıkanlar var. Gördüm şunu. Gelsin o birazcık bize doğru. Örümcek adama doğru oynamak istiyorum direkt de. Şu yukarıdaki adamı da vurmak istiyorum bir yandan. Gelsin o. Bir boost basalım biz o sıra bir. Şurası da dolu abi. Aa, şurada da birileri var. Gördüm orayı. Bir dakika, tamam. Bir tane yedi. Gel buraya gel. Çok güzel, onu baydık. Şurada biri var. Güzel, o da baygın. Killini alayım da çalmasınlar. Ona, onlara sıkıyorlardı çünkü. Abi öyle artık iki tane sniper yiyorsun be. Tamam, bunu aldık. Aa, arkadan bir tane daha koşan var. O ne yapıyor ya? Bir dakika. Bu bot değil galiba. Dur dur dur, bunu vuralım direkt. Gel buraya. Tamam, bu da gitti. Ayak sesi var bir tane daha. Burada. O da gitti. Nak ne oldu ya? Ben nak'ı anlayamadım. Nak'ı falan yumrukladılar mı acaba? Belki de gelmiştir kili. Tam fark edemedim ya. Mini şu anlık lazım değil. Şu beş elli altı yedi altmış ikileri falan alalım abi. Direkt oynamak istiyorum ya oraya. Arabamız burada. Direkt rushlayalım oraya. Aa bak, smoke'lar atılmış, adamları gördüm. Soldan oynarız oraya. Bana mı sıkıyorlar? Yo yo, bana sıkmıyor galiba. Şuradan girelim abi. Burada salabiliriz arabayı.
Aa gördüm, dışarıdalar. Biri içeride, direkt burada. U M P'm olduğu için biraz yaklaşmam lazım. Tamam, bir baygın daha var orada. Diğerini ben baymadım yalnız. Bir saniye. Biraz riskli ya oraya oynamak. Nasıl yapsak? Buggy'ye dönelim, buggy ile oynayalım bence. Aa kill geldi. Nak öldü orada. O kill bana gelmedi ama. O kötü oldu ya. Hala fight var orada. Gördüm adamın birini. Bir dakika, şurada duracağım direkt. Gördüm burada. Nice, öldü bu. Aa benim killimi çalmış. Ulan ya. Killimi çaldı ve öldü abi. Kötü oldu. Burada iki kill kaptırmamız. Lootlayalım abi şunları. Scar alırız. Yelek ikiyi de alırım. Şu boost'u da ver abi. Okey. Lootumuz fena değil şu anda. Şu gereksiz şeyleri şu an atabilirim. Şu örümcek adama bir bakabiliriz şu an. Kaç jetonumuz var? otuz jeton. Jetonla da... Oy, sekiz x varmış burada. Güzel, bunu kaçırıyorduk az kalsın. otuz jetona ne alınıyor abi? Kaskım, yeleğim fena değil zaten. Kitim, boostum da bayağı var. Bombamız var. Smoke'umuz eksik birazcık. Ayak sesi var, bir saniye. Gerçek oyuncu bu. Direkt şurada ya. Şuraya bir flash'ı bir atalım. Tamam. Adam orada bekliyor ya. Biraz sıkıntı. Bomba deneyeceğim abi. Tam şuraya atsam acaba ölür mü? Deneyelim abi. Ne kaybederiz? Uçtu bence. Ah be. İçeriye mi girdi şu an? Şu an içeride mi dışarıda mı onu anlamadım. Aa burada direkt. Tamam. Bir bomba daha deneyelim abi. Dışarıda ya galiba. Tut bakayım şu bombayı. Ay tam oturdu. Çok güzel. Tertemiz bunu da aldık abi. Nice. yedi killimiz var, gayet güzel. Şu M dördü de alayım.
üçe çekelim hemen şunu. Güzel, lootum şu an gayet iyi. altı x falan almayı düşünüyordum buradan da. Onu da bulduk. Bomba falan çekebiliriz. Ee, tutamaçımız yok. Tutamaç çekebiliriz. otuz beş tane jetonumuz var. Bir tane uzatılmış alalım abi. Dikey alalım. Bomba alalım. üç tane bomba alayım. Geri kalana da smoke alalım. Bence güzel böyle. Aynen. Gayet hoş oldu ya. Şu örümcek adama da bir bakmak istiyorum. Galiba oraya hiç giden olmadı. Aynen aynen bak. Burada da botlar var. Bunları da vurup buradan biraz daha loot alabiliriz. Güzel, hemen ölüyorlar zaten. Buradan ağımızı falan alırız abi. Bayağı iyi olacak lootumuz. Kaçma lane. Aa. Bir dakika, bu daha yeni geldi.
Hey there, I'm your friendly neighborhood Spider-Man.
Aa, bunun gelmesi için demek ki illaki bir kişinin buraya gelmesi gerekiyor.
Leave this place to me.
Demek ki kimse gelmemiş abi.
Whoa, hey, hey, watch it!
Bunları şu an açamıyoruz. Bunların fight'ının bitmesi lazım abi.
This big guy come from?
Şu botları vuralım.
Eat this! Come on, be careful!
Botların da loot'u kötüymüş be.
Oh no, not over.
Başka bot yok mu?
Cover!
Galiba başka yok.
Whoa!
Yensin bakalım örümcek adam şunu.
Some help! Missile attack! Be careful!
Bitti mi?
Thanks for your help.
Galiba bitti fight'ları abi.
It would have been hard without you.
Aynen bitti, güzel. Şimdi şu loot'ları alabiliyoruz. Ekstra bıraktığı bir şey yok. Oo, bu güzel. Toplam üç mü? üç tane loot var galiba. dört x falan lazım değil bize. Şu şey çok gereksiz abi. Şu örümcek ağı topu. Gerçekten çok gereksiz. Boşuna yer kaplıyor. O yüzden atıyorum ben onları. Ama şu çok iyi abi. Ağ fırlatma olayı bayağı iyi. Her birinden ağ fırlatma şeyi çıkıyor galiba. Yani bir takım atlasa üç kişi de olacak direkt. Keşke dört yapsalarmış lan. Aynen. üç kişi de olacak direkt. Ama oğlum dördüncü ne olacak? dört kişi, dört kişilik takım gelse mesela buraya. Bir kişi dışlanacak. Kötü olmuş o. Neyse haydi gidelim abi, adam arayalım.
Adam mı var? Aa, adamlar geldi. Biri de şurada yattı abi, gördüm onu. Bir saniye, şurada bir yerde yatıyor ya. Burada. Tamam. Kayıya geçelim. Gördüm. Yatın oğlum. Çok iyi. Manyak çocuklara bak. Bizim örümcek adama geliyordu bunlar da. <laughs> Yani lootları çok da iyi değil. Ama işimize yarar her şeyleri de var aslında. Yapma bunu be Buggy. Yapma be Buggy. Anla ki. Kötü oldu bu ya. Neyse şuradan bir araba buluruz illaki de. Buggy'nin bu oyunu hiç sevmiyorum ya. Böyle saçma sapan takla atıyor bazen. Milita'nın içinde belki garajda vardır araba da. Pek giresim gelmedi Milita'ya. Şuralardan buluruz bence. Yani inşallah buluruz. Abi şöyle güzel bir loot'un olunca gerçekten insan mutlu oluyor ya. Oyunu oynayası geliyor iyice. Loot çok önemli bir şey bence. Bu arada arabayı da bulduk. Oradaki arabayı alalım abi direkt. Mesela şu skoplar falan gerçekten çok çok önemli bence. Olmayınca çok kısıtlanıyorsun ya. Adamları vurman da zorlaşıyor. Skop olmayınca mecbur yakında girmeye çalışıyorsun ama skopun varken uzaktan da adamlara hasar verebiliyorsun ya. Bu olay çok iyi. Lootum inanılmaz iyi o yüzden şu an. Kaskım yeleğim de üç abi. Tertemiziz. Adam bulmamız lazım şimdi. Drop'a attı. Yakına attı bu arada. Drop'a gelenler olabilir. En kötü biz alırız abi. Şurada bir dursam. Tam olarak nereye attı? Şuraya. Hmm, biraz daha aşağıda. Okey. Şu boost'u ben bir basayım abi. Fullenelim direkt. Şimdi nasıl bir açı alabiliriz? Biraz daha sağa gidebiliriz aslında. Aynen, bu kulübede sanki durmak daha mantıklı ya. Tamam, güzel bir açımız var. Öncelikle bakacağım adam gelecek mi diye. Gelmezse biz alırız onu. Vallahi gelen yok gibi. Bence bunu alalım. Gezelim abi. Bence bir A V M'miz var ya.
Vallahi verdi A V M'yi. Çok iyi be. Let's go. Aha adam geldi. Bir saniye. Gel buraya. Durdu mu? Evet durdu. Bir saniye. Aa arkadaşını kurtaracak. Geçmiyor mu ya oradan mermi? Bir dakika. Bir dakika. Bir arabayla bir sola gitmemiz lazım biraz. Şu an arkadaşını kaldırıyor galiba oradan. Tamam. Burada durabiliriz. Aha geldi kankası. Bir dakika. Diğeri de şeye geldi. Sağa geldi. Şöyle kankasını biz bir daha bir bayalım da. Adam oynamak zorunda. Ses şu beyaz binadan geldi ilk başta da. Aynen gördüm adamı. Burada. Çok iyi öldüler. Aslında çağırması bir yönden güzel oldu. Ekstra bize kill oldu abi. Bu adamları da bir lootlayalım hemen. Diğerini lootlamayacağım abi. Direkt gidiyorum. Dur lan biz kendi bir arabamızı alalım abi. Milletin arabasını ne yapacağız? Bu arada yüz bir taşı oldu lan. Jeton oldu. Hep taş diyorum şuna da. Ama kullanmayacağım. Lazım bir şey yok çünkü. Bir uçak daha geçiyor. Oradaki drop'u, drop'u atacağı yere de gidip adamları arayabiliriz. Çünkü nerede olacaklarını bilmiyorum ya. Her yerde olabilirler. Drop'u attı abi sağa doğru. Abi bir dakika, solda bir araç var. O spam mı? Onu anlayamadım. Spam galiba ya o. Drop'u tam olarak nereye atmış bir bakalım da. Biraz daha ileride ilerleyelim.
Aa bak demin on beş kişi vardı bu arada, on altıya çıktı tekrardan. Birileri sürekli doğuyor yeniden. Bu olay güzel ya. Oyuncu sayısı artıyor yani bir yandan. Hoş bence. Sağda bir araç var. Çok alakasız değil mi o? Biraz gereksiz saçma bir araç geldi gözüme. Bir dakika. Şu buggy'de adam yok değil mi? Boş. Ben drop'u yine kaybettim bu arada. Nereye attığını karıştırdım. Drop'u harbiden nereye attı ya? Oğlum biz çok ilerlemişiz lan galiba. Drop'u buraya atmış direkt. Bir dakika, araba mı duydum? Yanlış mı duyduk? Sanki araba duyduğum gibi geldi ya. Red zone var bu arada. Aa bak burada da buggy var. Gördüm. Burada adam var. O beni gördü mü? Aa kalabalıklar onlar orada. Bir dakika, kankasını tutuyor orada. Vurmayacağım. Bilerek vurmayacağım. O kankasını da vurmak istiyorum çünkü. Kaldırsın abi, problem yok. Bizi görmedi galiba adam. Kaldırsın, ikisini bir vuralım. Şimdi tek falan kalmıştır. Vururum, yerdeki kill bana gelmez. Aha bak buradalar. Şunu bir bayayım hemen. Aha kendini tuttu. Bir saniye. Ay. Güzel. İki nak aldık orada. Şimdi oraya araçla hamle yapabilirim abi. Hatta yapalım yani. Şu soldan birazcık bakabiliriz onlara ya. Gördüm iki tanesini. Sonuncuları yok mu ya? Kankaları başka bir yerde galiba. Şunları ben bitireyim abi. Gene hiç lootlamayacağım, devam edeceğim. Kankaları burada değilmiş ama bilerek düşürmedim ilk başta, orada güzel oldu. Yoksa bir kill alacaktık sadece abi. Aa adam var, bir saniye. O ne yapıyor lan? Sabit duruyor orada. Enes! Adaşım kardeşim ne yapıyorsun? Bir yere bakıyordu galiba o. Ya da A F K kaldı, tam emin değilim. Buralarda bir şeyler dönmüş yalnız ya. Arabalar falan var hep ortalıkta. Bir A V M daha mı? Olur abi. Alırız vallahi billahi. Let's go.
Ay. Gördün mü? Evet, sağdalar. Ben şu eve geçmek istiyorum. Bir saniye abi. Burada duralım. O tepeyi galiba buradan görebiliyoruz. Gördüm şurada abi adam. A V M'si var onun da. Bir dakika. Yere yattı. Ne yapıyor ya bu? Bir tane vurmam lazım abi A V M'yi. Aha, Spider-Man bu da. Bir şey diyeyim mi? Buna biraz yaklaşsak mı acaba ya? Orada aslında yattı, yatarken vurabilirdik var ya. Yaklaşalım buna birazcık daha. Şuradan daha net bir açım olur herhalde. Gördüm bir tane. Aynen aynı adam. Yukarı çıkıyor. Yedi bir tane. Hayır ya, içeri girdi. Ben direkt onun içine doğru gireceğim bu arada. Solda da bir araç var. Kulübeye bomba falan atabiliriz bu arada. Burada salayım aracı. Evet, hala kulübede. Bir bomba atabiliriz ya içine. Girerse direkt ölür çünkü. Şöyle bir bomba abi. İnşallah tutarsın. Ah be. Bir dakika. İçinden çıkabilir, o yüzden atmıyorum direkt bombayı. Ama atalım ya. Bir tane daha yapıştıralım buna. Aynen orada. Tut bakayım şu bombayı kanki. Ya headshot yedim be. Şöyle sola doğru da bir bomba. Sağa doğru da bir bomba atalım. Ne? Bu bayağı iyice geriye kaçtı galiba. Yoksa ölmeliydi abi. Enteresan. Şurada bir araç var. Ben onu tam çözemedim. İçinde adam yok değil mi onun? Bir saniye. Yok, boş. Adam hala orada. Aa, beni solda sanıyor. Tamam. Bir daha atsana bomba kanki. Bir şey deneyeceğim hadi. Hadi ya, yaparsın. Biz atalım abi bomba. Şöyle bir tane daha yapıştıralım biz. Gitmeyecek o bomba tamam ama yine de denedim ben.
Hadi ya, göster kendini. Bu eleman bizi uğraştıracak abi. Oo, son iki kalmış bu arada. Onu fark etmedim. Ne ara öldü ya millet? Şu önü vursak oyun çok açılacak da. Adam adam akıllı göstermiyor. A V M'si var bir de, korkuyorum o yüzden. Gördüm, hala aynı yerde. Ya kankim bak işte be. Açı da alamıyorum yani saçma bir şekilde adama. Şurada ya direkt. Abi. Dur buradan sıktık ya. Belki diğer tarafa geçmiştir. En sağa geçelim o yüzden şimdi de. Geçmemiş ya. Dur ben bir şey deneyeceğim ya. En sağa gidip bir şey deneyeceğim. Denemem lazım yani. Hadi be kanki. Diğer adam nerede acaba? Hani biz bununla uğraşıyoruz falan da. Diğeri kayıp. Bu arada safe'i bize doğru çekti. Aha sağdan yedi. Bir dakika. Oradan biri sıktıysa bu adam kötü kalmış olması lazım. Aha aynen. Çok güzel. Bir dakika. Direkt hamle yapmam lazım. Şunun lootuna bir bakayım da. Güzel, bombayı aldım. Kulübeye doğru oynasam. Aslında oynamam da gerekmiyor ama. Oynamayalım ya. Kulübe iyi değil abi. Aynen, şu an burada durmamız daha mantıklı bence. Adam bir tık daha sağda bir yerde. Boost'u full tutalım abi sürekli. Şu an safe'in tam ortası yol abi. Smoke'umuz var değil mi? Güzel, dört tane smoke'umuz var. Adamı göremiyoruz abi. Yani değişik bir hamle yapayım mı? Kulübeye oynayıp oradan adam vurmaya deneyebiliriz. Yani aslında burada beklemem daha mantıklı ama. Yine de bir bakalım ya buradan. Yerini öğrenmeye çalışalım adamın. Şuralardan bir yerden sıkıyordu en son. Şuraya bir çıkalım abi. Çıkamadım.
Gördüm adamı. Allah, direkt öndeydi. Öne açtı ya direkt. Bombam var mı? Bir tane bombamız var. Tut bakayım şu bombayı sen. Sonra biz şuraya bir daha bir çıkalım. Ay! Çok iyi bombaydı. Ama kankam o bombayı da ölmeliydin. G G. on altı kill, bin yedi yüz doksan dört hasar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Her gün on altı sıfır sıfır ile on dokuz sıfır sıfır arasında canlı yayındayız. Gelmeyi unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great.